Seyran ben de senin yanına gelecektim ya. Şu halamın bir hallerini bir konuşalım. Ne diyorsun? Sence akıl mı yaptırdı?
Hiç sanmıyorum abla. İnsanların cenazesi var bugün. Yani bir tepki gösterecek olsalardı ne bileyim daha büyük bir şey yaparlardı.
Kızım bundan daha büyük ne olacak Allah aşkına? Nikah günü gerdek yatağına bir koç başı koymuşlar. Kanlar içinde yatağın orta yerine yani. Ne bundan daha büyük gelip hepimizi vuracaklardı yani.
Yok artık ya. Yani bilmiyorum. Bence bunu halamın evliliğinden hiç mutlu olmayan biri yapmış olabilir. Ya içeriden ya da dışarıdan. Çünkü aksi bir şey olsaydı daha ciddi başka bir şey olurdu yani. Başka bir şey yaparlardı.
Anlaşıldı. Sen İfakat Hanım'dan bahsediyorsun ama bence o yapmadı. Ben anlarım. Yani o da çok korktu çünkü gerçekten.
Neyse yani gerçekler er ya da geç ortaya çıkacak bir gün biliyorsun. De benim konuşmak istediğim başka bir konu var seninle.
Ne oldu?
Kaya ile ilgili.
Seyrancığım tamam bak ben senin kocanla ilişkine karışmıyorum. Tamam bundan sonra. Sen de benim Kaya ile olan ilişkime karışma yani tamam vallahi.
Karışma değil abla, karışma değil. Kaya dün gece nerede kaldı biliyor musun? Kaya Pelin'e yardım ediyormuş. Ev tutmuş ona. Muhtemelen de orada kaldı dün gece.
Ne ima ediyorsun anlamadım ben.
Bir şey ima etmiyorum. Söylüyorum sana sadece. Ne yapayım? Ne yapsaydım saklasa mıydım senden? Bil diye söylüyorum. Hepimiz ne mal olduğunu biliyoruz Pelin'in değil mi?
Evet biliyoruz zaten <clears throat> Pelin ne menen bir kız olduğunu yani bunca zamandır tanıyoruz. O yüzden Kaya'ya yanaşıyorsa yani Ferit'e yamanmak içindir maalesef. Kocan arıyor. Konuş kocanla.
Ya ben sana ne diyeyim ki abla ya? Ne diyeyim ki ben sana? Ne yapıyorsan yap.